Burada verilen tavsiyeler yatırım tavsiyesi değildir. 2025'in en heyecan verici yatırım fırsatlarına göz atalım. İşte bu yılın en karlı yatırımları. Yenilenebilir enerji, 2025'te büyük bir yatırım fırsatı sunuyor. Güneş ve rüzgar enerjisi şirketleri %15-20 arasında yıllık getiri potansiyeline sahip. Bu fırsatı kaçırmayın. Teknoloji girişimleri de dikkat çekiyor. Yapay zeka ve blockchain teknolojileri %25-30 arasında büyüme oranları ile yatırımcılar için büyük fırsatlar sunuyor. Geleceğin teknolojilerine yatırım yapın. Gayrimenkul yatırımları her zaman güvenli bir liman olmuştur. 2025'te özellikle ticari gayrimenkuller %10-12 arasında getiri sağlayabilir. Güvenli limanınızı seçin. Kripto paralar yüksek riskli ama yüksek getirili yatırımlar arasında yer alıyor. Bitcoin ve Ethereum %50-60 arasında dalgalanma gösterebilir. Cesur olun, büyük kazanın. Sağlık sektörü pandemi sonrası dönemde büyük bir büyüme potansiyeline sahip. Biyoteknoloji ve ilaç şirketleri %20-25 arasında büyüme oranları ile yatırımcılar için cazip. Sağlığınıza ve geleceğinize yatırım yapın. 2025'in en karlı yatırımları yenilenebilir enerji, teknoloji girişimleri, gayrimenkul, kripto paralar ve sağlık sektörü olarak öne çıkıyor. Bu alanlara yatırım yaparak gelecekte büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Harekete geçin ve fırsatları yakalayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.